Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok da kolay bir modeli yapalım beraber. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı bir ilmeğimiz olacak. 3 numarada şiş kullanıyorum. İpim Alize Baby Best antibiyotik özelliğine sahip bambu karışımlı 100 gram 240 metre uzunluğunda olan iplerimizden arkadaşlar şöyle göstereyim. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği örebilirsiniz arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzündeyim. Modelimize geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi en sondaki, şöyle göstereyim. 3 tane ilmeğimin en sondaki ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi de tekrar takarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, tekrar edelim. Bir ilmeğim ters. 3 tane ilmeğim var. 3 ilmeğimin en sondaki 3. ilmeğini sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeğimi sol şişime tekrar geçirerek ilmeğimin yerlerini değiştirmiş oluyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum sonrasında. Evet, tekrar bir tane ilmeğim ters. 3 tane ilmeğimin en sondaki ilmeğini alarak diğer iki ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. En sondaki ilmeğimi de başa alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimin en sondaki ilmeğini sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeğimi tekrar sol şişime alarak sağ şişimdeki ilmeğimi tekrar sol şişime alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğim ters.
Tekrar üçüncü ilmeğimi sol şişime alıyorum. 2 ilmeğimi sol şişime taktım. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime takarak tekrar 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. 4 sıradan oluşuyor örgümüz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 3 ilmeğim ters, örgümün ters yüzünde bir ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. 3 ters, bir ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters, bir ilmeğim düz ve kenar ilmeğim. Örgümüzün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim var. 3 ilmeğimi en sondan almıştık arkadaşlar. Bu defa arkadan girerek 2 ilmeği sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi sol şişime alarak yerlerini tekrardan değiştiriyorum ilmeklerimin. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeğim ters. 3 ilmeğimin tekrardan yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi sol şişime alarak tekrar arkadaki 2 ilmekle aldığım 2 ilmeğimi de sol şişime alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek modelimizi kuruyoruz. İlmeğimi ters olarak ördüm. Yine üçlü ilmeğimin arkadan girerek 2 ilmeğimi arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi de sol şişime aldım. Tekrar 2 ilmeğimi sol şişime takarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İlmeğimi ters olarak ördüm, aradaki ilmeğimi. Tekrar üçlü ilmeğime geldim arkadaşlar. Arkadan girerek iki ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi de sol şişime takıyorum. Tekrar sol şişime alarak iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmeğim ters. Arkadan girerek iki ilmeğimi birlikte sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi de sol şişime. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Son sırasındayım örgümüzün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 3 ilmeğim ters, 1 ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters, ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters, 1 ilmeğim düz. 3 ters, 1 düz olarak örgümüzün ters yüzünde örelim. Evet, sıramızı tamamladık. Tekrar edelim. Bir modelimizi kurmuş olduk. Şöyle göstereyim modelimizi. Evet arkadaşlar, tekrar edelim. Bir model daha kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane, pardon, bir ilmeğimizi ters olarak ilmeğimizi ördüm. 3 tane ilmeğimden en sondaki ilmeğimi sağ şişime alıyorum. 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime takarak düz olarak örüyorum ilmeğimi. 3 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir ilmeğim ters. Tekrar edelim. Yine 3 ilmeğimin en 3. ilmeğini sağ şişime aldım. 2 ilmeğimi de sol şişime, tekrar sol şişime takarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum 3 ilmeğimi. Bir ilmeğim arada ters. Tekrar 3 ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum ilmeklerimi tekrar. Bir ilmeğim ters. 3 ilmeğimi yerini değiştiriyorum.
Evet, modelimiz ilerledikçe daha güzelleşiyor arkadaşlar. Daha belirgin hale geliyor. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimizi 3 ters bir düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimizi ters olarak ördüm. Şimdi 3 tane ilmeğimizi bu defa arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi sol şişime alıyorum. İlmeklerimi tekrar yerlerini değiştiriyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğim ters. Yine 3 ilmeğimizden arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi de sol şişime alarak ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum 3 ilmeğimi. Bir ilmeğim ters. 3 ilmeğimi tekrar yerini değiştiriyorum. İlmeklerimi 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğim ters. Tekrar arkadan girerek ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Tekrar edelim. Arkadan girerek 2 ilmeğimi aldım. Tekrar hepsini birlikte tek tek düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. Modelimizin son sırasında yapalım. 4. sırasına iki model çıkarmış olduk. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz olarak örelim. Sıramızı tamamlayalım.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü. Modelimiz ilerledikçe daha güzel bir hal alıyor arkadaşlar. Şöyle ters yüzünü de göstereyim. Örgümüzün ön yüzü. Evet, farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu, beyazımla da. Çok da yakıştı, çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. 4 sıradan oluşuyor örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Evet, bu örgümüzü hangi alanda kullanabiliriz arkadaşlar? Bebek örgülerinde, hırkalarında, yeleklerinde, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, süeterlerinde, etol şallarda, her türlü alanda kullanabileceğimiz güzel, kolay, yapımı çabuk ilerleyen hoş bir model arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.